Karnım çok ağrıyor.
Ne oldu Seda?
Karnım çok ağrıyor.
<laughs> İyi misin?
Değilim.
Çözüm vardır sende.
Var, evet. Şu an karnım çözdü.
Sorun varsa bilin ki Seda'da çözümler vardır. Videoda anlatmak istediği şey aslında karın ağrısı nasıl geçer?
Geçer, evet. 7'den 70'e, evet.
Bir yöntemim var değil mi?
7'den 70'e, bebeklikten ihtiyarlığa kadar her yaşta, her cinsiyette, herkesin başına gelen bir şey. Karnım ağrımıyor diyen insan, hayatta bir kez bile karnım ağrımadı diyen insan yoktur.
Yoktur. Yoktur.
Mutlaka karnımız ağrır.
Sebepleri ne ve bunları çözümleri neler?
Sebep, evet. Neler? Evet. Çok basit bir sebebe bağlı olarak da gelişebilir. Karın ağrısı çok ciddi bir hastalığın habercisi, sinyali de olabilir. Sinyali ise eğer karın ağrısı sürekli olur. Sürekli ısrarcı ağrılardır ve rahatsız eder bizi.
Belli periyotlarda, belli sıklıkta çok sık tekrarlanır.
Aynen.
O zaman mutlaka mutlaka hekime gidilmesi gerekli.
Tekrarlanır. Mutlaka. Kesinlikle öyle ama geçici ağrılarsa.
Geçici ağrılarsa o zaman küçük küçük tabii çözüm önerilerimiz olabilir.
Hı hı.
Yine bitkilerin gücü,
Evet. Doğanın gücü, doğanın eli.
doğanın gücü. Var mı bildiğin? Mesela küçücük önerebileceğimiz bitki ne olabilir karın ağrısını geçirmede?
Mesela genelde karın ağrısı ne zaman olur? İshal olduğumuzda.
Evet.
Bağırsak enfeksiyonlarında, ishallerde, evet.
Tuvaletten çıkamayınca karın ağrılarından bir tanesi.
Karın ağrısı mutlaka. İşte o zamanlar elma, şeftali, peynir, zeytin, ekmek, demli çay, leblebi, bal, tarçın, papatya çayı, nane çayı gibi bitkiler ve meyveler karnımıza iyi geliyor. Özellikle demli çay ve leblebi çok duymuşsunuzdur. Bebeklerde olmasa da yetişkinlerde gayet işe yarar.
Rahatça kullanılabilir.
Evet, ishali kestiği zaman karın ağrısı da geçecek. Kadınlarda regl sancısında, regl dönemlerinde, bağırsak enfeksiyonlarında, mide bulantısı, zehirlenmelerde gelişebilir. Çok ayaklarınızı üşüttüyseniz yine karın ağrısı gelişebilir.
Ayaklarının altına aslında Seda biberiye yağı gibi yağlar sürmüş olmak karın ağrısına iyi gelir.
Hı hı.
Ben çünkü çocuklarımda bunu gerçekten uyguluyorum.
Aa, evet, güzel, doğrudur. Hı hı.
Ayaklarının altına çocuklarınızın karın ağrısı varsa, ishal gibi, ateş gibi şeyler olmadığı takdirde tabii biberiye yağını sürün, deneyin.
Evet, harika. Kekik de olabilir o zaman, biberiye gibi o da, değil mi?
Tabii o da biberiye, hatta karıştırırlarsa belki etkisi daha yüksek olur ama ben daha çok biberiyeyi daha çok tercih ediyorum.
Kekik de yağ. Hı hı. Evet. Doğru. Çünkü ayak altından ki sinirler ve alıcılar reseptörlerden kaynaklı. Doğru, evet. Çok güzel bir yöntem olabilir o. Bir de apandiste bağlı bir ağrı ise hani sıcak kompres yaparız ya, karnımıza sıcak su torbası koyarız. Aslında o çok da iyi değil.
Ağrıdığını da koymayalım mı?
Yani ağrının neden kaynaklandığını biliyorsak koyabiliriz ama belirsiz bir ağrıysa, apandisit sancısıysa özellikle o sıcak su torbası apandisin hızlı patlamasını sağlayacaktır. Damarları genişleteceği için o yüzden biraz sakıncalı olabilir. Ağrının neyden kaynaklandığını biliyorsanız o sıcak su torbasını koyabilirsiniz karnınıza ama bilmiyorsanız çok da önerilmiyor.
Yani uzaktan, evet, uzakta kalın deriz.
Evet. Aynen.
Elma yiyin, muz yiyin, şeftali yiyin, peynir, zeytin, ekmek içi, demli çay için, leblebi yiyin, kekik ve nane yağı sürün ayaklarınızın altına. Karnınız ağrıyorsa hani bunun çok basit bir sebebi varsa problem değil ama az önce de söylediniz ya, eğer çok sık tekrar ediyorsa, ısrarcı bir ağrıysa mutlaka hekimin yolunu tutmak gerekiyor.
Bol şifalı günler diliyoruz size.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.